Herkese merhaba. Bugün konumuz ciddi. Fıtık konuşacağız. Ama fıtığın birçok çeşidi var. Ben bugün omurga rahatsızlıklarından bahsetmek istiyorum. Yani genelde bel ve boyun fıtığına çok sık rastlamaya başladık. Çünkü e, çok fazla oturarak ve çok fazla hareketsiz zaman geçirmeye başladı insanlar. Ben bu videoda size şöyle step step anlatmak istiyorum. Çok çok teknik bilgilere girmeden neden fıtık oluşuyor? Fıtığın e, tanımlaması aslında nedir? Ve e, fıtığı rahatlatabilecek egzersizler nasıl yapılır? Bunları göstereceğim. Önce bir fıtık nedir bundan bahsedelim. Evet, omurgamız ensemizden kuyruk sokumumuza kadar inci gibi dizilmiş kemiklerden oluşuyor. Yani şöyle düşünebilirsiniz, birbirine girmiş parçalar gibi. Ama bunların arasında omurgamızın hareketini sağlayan diskler var. Bu disklerin yapısı kıkırdak doku gibi ama çeşitli işte kullanım şekillerine göre bu diskler zamanla deformasyona uğrayıp sinire baskı yapabiliyor. İşte biz o fıtık ağrılarını sinire baskı yaptığı zaman çekiyoruz. Mesela bel fıtığını ele alalım. Genelde kuyruk sokumuna en yakın e, disklerden oluşabiliyor bel fıtığı. L dört, L beş gibi. Bu diskler eğer deforme olup sinirinize baskı yapıyorsa genelde ayakta uyuşma, bacakta hissizlik ya da çok şiddetli ağrı olabilir. Doktora gidiyorsunuz bu şikayetlerle. Doktor size fıtık teşhisi koyuyor. Ha, bundan sonraki step nedir? E, doktorlar genelde artık egzersize yönlendiriyorlar fıtık vakalarını. Ama bazı çeşitleri var ki egzersizle de çözüme ulaşmıyorsa ameliyata doğru ilerliyor. Ameliyat olduktan sonra tekrarlamama gibi bir garantisi de yok. O yüzden egzersiz hayatınıza mutlaka sokmanız gerekiyor. Çünkü artık deforme olmuş bir omurganız var ve e, sizin diğer rahatsızlık yaşamayan insanlardan daha fazla egzersizle omurganızın etrafındaki kasları güçlendirmeniz gerekiyor. Şimdi şöyle özetleyebilirim konuyu. Ee, bunun çeşitli yanlış oturma tekniklerinden gelişmesi olabilir. Ya da çok e, ağırlık taşıdığınız bir işte çalışıyor olabilirsiniz. Ya da sürekli çok ağır çanta taşıyıp bunu tek omzunuzda taşıyor olabilirsiniz. Bu da bir duruş bozukluğudur. Bunlar fıtığa yol açabiliyor. İşte o ne oluyor? İçerideki disk deforme oluyor ve gidiyor sinire baskı yapıyor. O sinirle sizin neredeyse bütün <laughs> hayat kaliteniz bir anda mahvoluyor. Biz bunları en aza indirgemek için nasıl egzersizler yapmalıyız? Bugün bel fıtığını konuşayım egzersizlerde. Bunun devamı gelebilir, boyun fıtığı neler yapabilir gibi. Ee, bel fıtığında bizim fleksiyon dediğimiz öne doğru eğilme hareketlerine yer vermememiz gerekiyor. Çünkü zaten belimizde, o omurlarda bir e, deforme olmuş durum ve baskı var. O baskıyı arttırmamak için omurgayı stabil pozisyonda çalıştıracağız. Yani omurga hiçbir şekilde hareket etmeyecek.
Hemen birkaç tane size egzersiz göstermek istiyorum. Evet, oturma pozisyonuna geldim. Bir kere önceliğimiz oturma şeklimiz. Nerede oturuyorsanız oturun, kalçamızın içinde iki tane oturma kemiği var. Şu çıkık kemiklerden bahsediyorum. O ikisinde aynı baskıyı hissetmeniz gerekiyor. Eğer bir tarafa doğru yığılırsanız bilin ki omurganızda çok büyük baskı oluşturuyorsunuz. O yüzden o iki oturma kemiğini buldum. Ayaklarımı yere bastım. Ve buradan sırt üstü uzandım. Bakın belimde zaten bir natürel boşluk var. Bazı insanlarda bu hiperlordoz dediğimiz çok öne doğru açılmış bir postür bozukluğuna karşı karşıya kalıyoruz. Ama eğer sizin omurganızda bir hiperlordoz rahatsızlığı yoksa genelde bu şekilde hafif bir boşluk kalacaktır omurganızda. Onu koruyacağız. Ellerim kalçamın yanında. Tek ayağımı tabletop'a kaldırdım. Diğerini yanına getirdim. Ve burada bu natürel boşluğu koruyarak karnımı sıkıyorum. Ve gittim. Tek ayağımı yere değdirdim ve çektim. Nefes alırken değdir ve çek. Al nefes, ver nefes. Al, ver. Burnundan al, ağzından ver. Devam. Son beş, dört, üç, iki, son kez. Ve kaldım tabletop pozisyonunda. Şimdi biraz daha zorlaştırıyorum. İkisini birden al nefes, ver çek. Bele dikkat, karın aktif. Al nefes, ver çek. Son beş, dört, üç, devam. iki ve son kez. Kaldık burada. Biraz dizlerimi karnıma doğru çekiyorum. Hafifçe sağa sola doğru yuvarlıyorum belimi. Şimdi neden karın çalışıyorum ben? Belden bahsediyorduk değil mi? Çünkü eğer karın kaslarını kuvvetlendirmezsen o beldeki baskı çok daha fazla artacaktır. Her zaman karın kaslarımız kuvvetli olmalı ki belimizdeki o fıtık bölgesinde baskıyı azaltalım. Evet, şimdi tekrar tabletop'a geldim. Yine natural pozisyonumu koruyorum. Ellerimi yukarıya doğru kaldırdım. Buradan nefes alırken sağ kolumu ve sol bacağımı aynı anda ileriye ve geriye doğru uzatıyorum. Verirken ortaya çekiyorum. Diğer taraf. Devam. Acele etme.
Hem üst bacağını hem karın kaslarını hissediyor olmalısın. Eğer belini hissediyorsan yanlış yapıyoruz. Hemen pozisyonunu düzelt ve karnına odaklan. Al nefes, ver, son dört, üç, iki, son kez kal ortada. İyi miyiz? Hadi bir de bunu çift el ve çift ayak olarak deneyelim. Yine beline dikkat et. Al nefes. Al uzan, ver çek. Al uzan, ver çek. Devam. Son dört. Haydi son kez. Uf, çok güzel karnım çalıştı. Biraz da beli rahatlatalım. Mesela uyku pozisyonu da çok önemli bel fıtığında. Eğer yanlış yatak kullanıyorsan, ortopedik bir yatak değilse ve sürekli yüzüstü yatıyorsan yine beline çok baskı uyguluyorsundur. Doğru yatak seçimi aynı zamanda yattığın zaman burada yastık olduğunu hayal et. Dizlerine ka- karnını çektiğin cenin pozisyonu seni en rahatlatacak yatış şekillerinden biri. Bunu uygulamaya çalış. Yüzüstü yatmaktan kaçınıyoruz. Cenin pozisyonuna geçiyorsun ve hala ağrın varsa dizlerin arasına bir yastık koyup şuradaki kalça genişliğini sağlayabilirsin. Bu da rahatlatacaktır. Evet, yüzüstü döndüm. Şimdi çok minik hareketlerle omurgamı biraz geriye doğru, yani ekstansiyona doğru çıkaracağım. Ellerim yüzümün yanında, ayaklarım kalça genişliği açık. Nefes al. Alırken göğüs kafesini hafifçe yerden kes ve aşağıya. Burada ne yapıyorum aslında? Kısacık bir özet geçeceğim. Belimi sıkıştırıyorum. Neden yapıyorum bunu? Çünkü ne oldu? Sinir gitti. Buradaki baskıya maruz kaldı. Ben onu ters tarafa doğru iterek sinirdeki baskıyı azaltmaya çalışıyorum. Yani neydi? Fleksiyondan öne doğru bükülmeden kaçıyoruz. Geriye doğru bükülme bizi rahatlatan hareketlerden. Hadi bundan dört tane daha yapalım.
Son iki. Ve son kez. Gel bir yanağın üstüne yat. Çok rahatlatıyor değil mi? Çok büyük bir ağrı içindeysen eğer mutlaka doktoruna danışmanı tavsiye ediyorum. Çünkü bunlar dediğim gibi fıtık başlangıcı ve doktor eğer sana egzersiz yap dediyse yapman gereken hareketler. Öne doğru uzattım ellerimi. Yere bakıyorum, boynumu geriye doğru atmadan. Nefes alırken kollarımı ve bacaklarımı hafifçe yerden kesiyorum ve tekrar yerine getirdim. Dört tane daha. Bitti. Evet, bunun gibi bir sürü egzersiz hareketi var. Pilates bu e, fıtık rehabilitasyonunda diyeyim ya da tedavisinde derecesine göre fıtığın çok faydalı bir egzersiz. Zaten genelde doktorlar ya yüzme ya da pilates öneriyorlar. Çok efor sarf ettiğin, ağırlık kaldırıp indirdiğin e, ya da omurganda çok fazla baskı uyguladığın egzersizlerden kaçınmanı öneriyorum. E, böyle pilates gibi daha nefes odaklı, daha yavaş hareket edilen ya da yüzme gibi yer çekimsiz ortamda omurganı rahatlatabildiğin egzersizler sana çok iyi gelecektir. Bir önemli konu da eğer bir pilates geçmişin yoksa bunları tek başına yaparken kendine zarar verebilirsin. O yüzden bir eğitmenle çalışmanızı öneriyorum. Benim böyle bir rahatsızlığı olan çok fazla öğrencim var. Omurga rahatsızlıkları üzerine de eğitim aldım ve onlarla birebir çalışmayı çok e, faydalı buluyorum. Grup derslerinden ziyade bir hoca eşliğinde eğer pilates yaparsanız çok faydasını görürsünüz. Ama dediğim gibi bu işin eğitimini almış bir hocayla. Bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Kısacık, minicik. Yönetmenim, minicik bir şeyden daha bahsedebilir miyim? Bir de bunun boyun fıtığı versiyonunu yapmak istiyorum. Çünkü çok fazla artık bilgisayara kapaklanarak oturuyoruz. Şöyle göstereyim. Aslında omurgan bu şekilde olması gerekiyorken sen neredeyse günün dokuz saatinde bu şekilde oturuyorsun ya da bu şekilde telefona bakıyorsun. Ve bütün omurgandaki o diskler, kasılmalar, sinir sıkışmaları hepsi seni e, hayat kaliteni etkileyecek şekilde ağrılara neden oluyor. O yüzden bir sonraki videomu boyun fıtığı üzerine çekmek istiyorum. Eğer ilgileniyorsan bir sonraki videoda da görüşelim. İzlediğin için çok teşekkür ederim. Umarım faydası olmuştur. Birlikte antrenman yapmaya, birlikte rahatlamaya devam edelim. Abone olursanız çok sevinirim.
Görüşmek üzere.